Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e FOOTBALL oynuyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki birkaç haftadır video atmıyorum arkadaşlar. Çünkü e, yani işlerim yoğun oluyor. Ve ben de e FOOTBALL videosu çekeyim dedim. Yükledim arkadaşlar ve e, ne çıktı e, biliyor musunuz arkadaşlar? Barcelona yaptı arkadaşlar. Daha ha, ilk şeyden yani, yani ilk kutumdan Messi çıktı. Arkadaşlar ben, ben buna inanamıyorum yani. Messi çıkmasına çok sevindim arkadaşlar. Her yani biliyorsunuz ki ben Messi'ciyimdir arkadaşlar. Yani e, e, ben çok şaşırdım. Ne diyeceğimi bilemedim. Yani benim dayım sağ olsun e, şansa belki Messi çıkar dedi. Aha da Messi çıktı. Vallahi ben, ben bir şey demek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuza dönelim. Ee, ilk önce ben bir e, <clears throat> şu oyuncuların şeylerini de değiştireceğim. Numaralarını değiştireceğim çünkü yanlış olmuş. E, bazılarını değiştireceğim. Bu sekiz olsun. Bu da sekiz. Bu da dur. Bu da sekiz olsun. Bu da otuz sekiz olsun. Aa, Messi on ikiymiş. Bence bunu otuz yapalım mı? Arkadaşlar sizce Messi'ye otuz mu yakışır yoksa on mu? Ben bugünlük bir on otuz yapacağım ya. Ne olacak ki zaten. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Maçımıza ve videomuza başlayalım. Evet, şimdi maça git. Online oynayacağım. Şimdi arkadaşlar daha yeni hesap açtığım için karşı rakipler biraz basit. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Sağda Messi var. Messi. Ee, şimdi maça gidelim. <coughs> Başla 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 başla.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çabuk çabuk. Heh. Evet arkadaşlar, ben buyum. Karşıdaki de Real Madrid. Alayım ben o topu canım benim. Şuradan da Messi'yi aktarayım. Messi gidiyor şimdi. Messi, Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi e, şutunu çekti. Çok güzeldi.
Yani gol olabilirdi bence arkadaşlar. Alayım topu. Hadi be. Al şu topu. Nicolo'ya aktardım. Şimdi Lionel Messi de. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi oradan ha, müthiş bir çalım yaptı. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi şut çekti. Olmadı. Arkadaşlar bu arada eğer ki beni hem videolarımı bulamıyorsunuz eğer her e, G H A R A S otuz altı oyunda yazarsanız arkadaşlar çıkıyor beni. Hem e, şey hesap. Yani kanal daha doğrusu. Aldım şunu ben. Şimdi Messi yaptırdı. Messi oradan bir plase vurdu. Messi kaçırdı. Aha. Messi ve gol arkadaşlar. Kim çekmişti şutu? Mikel çekmiş arkadaşlar. Çok iyi gol attı arkadaşlar. Şuna bakın. Messi'nin hem asisti sayesinde, yani şutu sayesinde e, top, top kaleciden döndü ve hem mükemmel bir şut, şut çekti Mikel'de. Nasıl faulda? Hadi. Ha, karşıda da Lionel Messi var arkadaşlar. Real Madrid'e gitmiş Messi. Messi. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi ve çok iyi gidiyor. Lionel Messi oradan vurdu. Vurdu ve gol! Lionel Messi! Harika bir şut çekiyor takımın kaptanı. Ben daha önce böyle bir gol görmedim. Şu gole bakın arkadaşlar. Kaleci bunu tutabilirdi ama ha, kaleci sen ne yaptın? Ne ettin anlamadım bile.
Şimdi Mikel. Mikel gidiyor. Mikel. Gidelim mi? Messi attı. Leo vurdu. Gol olmadı. Şimdi kim vurdu bunu? Bunu anlayamadım arkadaşlar. Kim vurmuştu bunu? Bakalım dur. Nicolo Fagioli. Şimdi Mikel. Mikel gidiyor.
There will be three minutes added time.
Mikel Nicolo Fagioli'ye aktardı. Ardından Lionel Messi aktardı ama olmadı. Pardon arkadaşlar, aslında az önce numaralı birisi aradı da hayır, videoyu kestim orada. Şimdi videomuza devam ediyorum. Öyle sayın obe hani abonemiz falan hani diyordu böyle. Evet, şimdi ilk yarı bitti. Bu arada arkadaşlar daha fazla e, şey gelmesini istiyorsanız, e-futbol videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Yani yorum yazmasa gerek yok. Benim yorumlarım kapalı da açamıyorum. O yüzden siz rahatça bana abone atıp arkadaşlar eğer her tam e, elli veya kırk abonem olduğunda bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Lütfen. Bakın hani videolarımı pek izlemiyorsunuz biliyorum ama bir yararı olur belki arkadaşlar. Yani abone olup like atın. Videoyu da beğenin. Tek ricam bu. Of. Çok iyiydi değil mi? Mükemmeldi. Değil. Aha. Aha. Hadi lan. Şu Robertson'dan alayım topu. Lionel Messi. Hadi al ondan Lionel Messi. Ah be. Be Messi.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Aha, Lionel Messi gidiyor. Şimdi Leo. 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 Leo gidiyor. Leo gidiyor. Leo gidiyor. Leo vurdu. O nasıl bir vuruş ya?
Al o topu Mikel. Mikel. Al o topu be. Leo. Leo gidiyor. Leo. Leo, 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 Leo. Leo pasını verdi şimdi Alexander Arnold'a. Tekrar Messi. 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 Oo, arkadaşlar çok iyi şut çekti. Biraz yavaş gitti. He, kaleci tutamasa haydi goldü. Mikel. Mikel. Leo'ya aktardı. Leo. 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 Çok iyiydi. Arkadaşlar bu plase gollerini he, çalışacağım bu arada ben arkadaşlar. Ha, ve plase gol atmaya hayat çalışacağım hep böyle. Aha. Aha. Aa, uy, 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 uy. Çok iyi goldü. Mükemmel bir goldü arkadaşlar. Şu o golü izleyin arkadaşlar. Tam çizgide, tam çizgide. Ben böyle gol görmedim arkadaşlar. Güzel bir goldü. Arkadaşlar bence bu videoya bir otuz abone, yani otuz beğeni veya otuz abone falan gelir arkadaşlar.
Number eighteen. Substitution on the field. Number twenty-six, Robertson.
Belki de. Lütfen Ciharas otuz altı oyunda e, kanalını e, biraz abonesini yükseltelim lütfen.
Coming on to replace him is number sixteen, four. Added minutes has been indicated.
Şimdi Leo. Leo gidiyor. Leo. Leo vurdu. Hadi ya. Sağa gitseydi biraz gol olabilirdi belki. Vurdu ve arkadaşlar maç bitti. Bir el daha oynamak istiyorum arkadaşlar. Sonra da videoyu bitiririm belki veya devam edebilirim. Oyuncu derecelerine bir bakalım. Tamam. Ben gideyim. Önce arkadaşlar ben bir videoyu kesiyorum burada. Sonra sizlerle birlikte karşınızda. Evet arkadaşlar. Her az önce halletmem gereken işi yaptım. Şimdi maça tekrardan dönelim. Neredeydi? Heh, E-Futbol Ligi. Bakalım oyun planına. Tamam. Fena değil şu anda oyun planımız. Ve maça başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ben şu anda e, Iğdır'dayım, yani memleketimdeyim. E, tam üç dört güne e, ev geleceğiz arkadaşlar İstanbul'a. Ve videolarımı orada devam edeceğim arkadaşlar.
Evet. No, Portekiz ve F C Barcelona maçı çok garip bir maç olacak arkadaşlar bu. Mikel geldi. Şimdi Leo geldi. Leo. Leo. Şimdi Leo'da Leo nasıl tutamazsın sen onu ya? Nicolo. Ardından Leo'ya aktırdı. Lionel Messi. Messi gidiyor. Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi. Uuu. Çok iyiydi. Hop. Ba hadi ya. onuncu dakikadayız arkadaşlar. Ve oyuncular iyi başladı. Bakalım Portekiz neler yapabilecek. Düdüt düt düt düdüt. Başlıyoruz. Son Han He Ung. Hop, ara pasını yaptı. Hadi be. Alexander Arnold Leo'ya aktardı. Leo gidiyor. Leo. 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 Oo, direkt. Plase he, direkte patladı. Ya. Güzel güzel. Hadi devam. İyi gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Nicolo şutunu vurdu. Gol olmadı. Lionel Messi çok iyi başladı. Birinci gole yaklaştık arkadaşlar. Bu rakip biraz daha zorluymuş arkadaşlar. İşte ben bunu istiyordum. Şöyle ortamızı açalım. Çok kötü açtık ya. Andre Robertson. Robertson aldı. Sona aktardı. Son. Moldovanu şimdi. Moldovanu vurdu. Gol olmadı. Devam ediyoruz. Birinci golü atacağız. otuz ikinci dakikadayız şu anda.
Leo, Leo gidiyor, Leo gidiyor. Leo, Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi. Ayak koydular Messi'ye. Topa kaydım, kayamadım. Yine topa kayamadım. Yine kayamadım. Ve şimdi <laughs> kaydım. Of, çok güzel bir pas. Leo, Leo, Lionel Messi, Lionel Messi. Bu sizin için diyor. Birinci golü attı F C Barcelona. Lionel Messi'nin golüyle kırk üçüncü dakikada golü buldu.
Two added minutes has been indicated.
iki dakika kaldı arkadaşlar. iki dakika eklenmiş. Ve devre arası. Çok iyi mücadele olacak arkadaşlar. Her izleyin. Şu anda on altı dakika olmuş arkadaşlar. Her videonun dakikası. Ama bu maç devam eder. Leo. Şimdi Leo gidiyor. Leo. on numaralı Leo. on numaralı Leo çok kötü vurdu. Alır onu Lionel Messi. Helalsin be Messi. Messi gidiyor şimdi. E, Leo Messi. Leo. Çalımlıyor herkesi. Çalımlıyor ve gol! Lionel Messi! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Ben böyle bir gol görmedim. Evet, şimdi devam ediyoruz maça. Mikel. Mikel aldı. Mikel alamadın, alamadın. Alman lazımdı o topu. Ve taç kullanıyor Portekiz. Arkadaşlar siz Ronaldo'yu mu daha çok seviyorsunuz, Messi'yi mi arkadaşlar? Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci mi arkadaşlar? Ronaldo'cular beğeni atsın, Messi'ciler ise abone olsun. Aa! Offside. Arkadaşlar bu arada bu e-futbol e, PlayStation dörtte de var, telefonda da arkadaşlar. Yani telefonu olanlar, yani PlayStation oyun olmayanlar yani telefondan oynayabilir.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
PlayStation'da da olanlar, yani ikisini de oynayabilirsiniz arkadaşlar. O sizin kararınız.
Hadi ya. Oyuncuya sekti. Kötü ya. Oo, güzel aslında. Alexander Arnold. Vurdu. Oo, güzeldi. Oyarzabal. Aha, Mikel. Mikel vur artık. Gol! Kendi kalesine. Mikel. Ne yaptın sen öyle? üç sıfır şu an maç. yetmiş üçüncü dakikalardayız. Yine Mikel. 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 Gelme. Ve gol! Mikel saygı yapıyor şu anda. Saygılı Mikel. dört sıfır oldu maç. yetmiş altıncı dakikalardayız. Tamam. Evet, şimdi Mikel gidemedi. Aha, tekrardan Mikel. Mikel'den Ficoli olmadı. Pardon, Nicoli'ydi, evet. Vurdu. Ve gol olmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, e, video biraz uzun olduğu için daha da çekemeyeceğim arkadaşlar. Umarım bu videoya like atıp abone olmuşsunuzdur ve beğenmişsinizdir. Görüşürüz.